İyi günler arkadaşlar. Bugünlük dersimizde size personel kartlarında kişinin fotoğrafını nasıl gözükür, gösterilir daha doğrusu, ayarları nasıl yapılır? Şimdi onu anlatalım arkadaşlar. İlk önce personel kartlarına giriyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bilgisayarım C içerisine resimler diye bir klasör açtım arkadaşlar. Resim diye bir klasör açtım. Mesela resim açtığım klasörde arkadaşlar, bunları silelim. Şimdi açılan resim klasöründe isimler kaydetmişim. Mesela Emel Kaya, Hasan Kara diye isimler kaydetmişim. Mesela bu Hasan Kara'nın ismini Arif Kaya yapalım arkadaşlar. Arif boşluk Kaya nokta JPG şeklinde olacak. Arkadaşlar bu klasörde resimler, resim diye C'nin içerisine bir klasör açtım. Bu klasörün içerisine bir resim koydum. Resmin ismi de Arif boşluk Kaya nokta JPG. Yani burada bakın personelimizin adı da Arif, soyadı da Kaya. O şekilde bir resim açıyorum arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Büyük küçük harf ayrımına da dikkat ediyoruz. Yani bu personelimizde nasıl isim ve soy isim girmişseniz oraya da aynı şekilde açacaksınız. Adı, boşluk, soyadı, nokta JPG şeklinde olacak formatımız. Bunu işaretledik arkadaşlar. Şimdi resmimiz gelmiyor. Basıyoruz, gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü bir ayar daha yapmamız lazım arkadaşlar. O ayarı da buradan sağ tuş resim klasörünün yolunu programa göstermemiz lazım. Buradan tıklıyoruz. C'mizi açıyoruz arkadaşlar. Buradan C'yi buluyoruz arkadaşlar. Bu bilgisayar C. Buradan klasörümüzü seçiyoruz arkadaşlar. Ve kaydet butonuna. Şimdi tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Yani arkadaşlar önce bir klasör oluşturuyoruz. C'de, D'de herhangi bir yerde oluşturabilirsiniz. Personellerinizin adı, boşluk, soyadı, nokta JPG şeklinde ayarlıyoruz. Daha sonra da programa gelip buradan sağ tuş yapıp o klasörün yerini gösteriyoruz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bugünlük dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.